Merhabalar, ben Ayşe Başak. Türkiye'mizde yaşanan yangınların üzüntüsünü hep beraber yaşamaktayız. Ben bugün o yangınların arkasındaki sessiz çığlıkları dile getirmek istedim. Sadece bir dakikanızı ayırıp bu videoyu izlemenizi diliyorum. Sadece bir dakika. Bu bir dakika boyunca lütfen tüm görüşlerinizi, yargılarınızı, her, bütün düşüncelerinizi geride bırakın. Sadece bu videoya odaklanın. Sadece bu videoya odaklanın. Şimdi derin bir nefes alalım. Derin bir nefes verelim. Derin bir nefes alalım ve derin bir nefes verip yolculuğumuza başlayalım. Bir sincap, gözlerine bakın. Sadece gözlerine bakın. Kirpi, gözlerine bakın. Sadece gözlerine bakın. Tilkiler, gözlerine bakın. Gözlerine bakın. Baykuş, gözlerine bakın. Gözlerine bakın. Bir geyik, gözlerine bakın. Sadece gözlerine bakın. Bir ayı yavrusu, bir kuş, gözlerine bakın. Gözlerine bakın. Şimdi de altında oturduğunuz ağaçları hatırlayın. Nefes aldığınız, soluklandığınız ve nice anıları yaşadığınız ağaçları düşünün. Nasıl nefes aldığınızı düşünün. Onlar da nefes alıyor. Ve şimdi sadece düşünün. on saniye elinizi ateşin üzerinde, kızgın ateşin üzerinde tutmaya çalıştığınızı hayal edin. on saniyeden fazla tutabilir misiniz? on saniyeden fazla tutabilir misiniz? Ben tutamam. Ve şimdi gördüğünüz bütün bu canlar yanmakta. Bütün bu ormanlar yanmakta ve hala yanıyor. Şimdi yüreğimizle düşünmenin zamanı. Ne istiyoruz? Yanan ormanlardan geriye kalan üzüntü, karanlık bir tablo mu? Yoksa yemyeşil yarınlar mı? Şimdi hep beraber el ele verip bir şeyler yapma zamanı. Herkes kendi imkanlarınca, kendi gücü ölçüsünde yardım etmeli, yardıma koşmalı.
Çünkü bu bizim geleceğimiz. Hepimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği. Çünkü artık her şeyin ötesinde bilim gösteriyor ki bugün biz bütün canlılar birbirimize enerjilerle bağlıyız. Bir yaradandan geldik, evet. Ama hepimiz sonuçta enerjiyiz ve enerjilerle bağlıyız. Bu canlar, bu sessiz çığlıklar yok olduğunda bizim de geleceğimiz yok oluyor. Bizim de geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği yok oluyor. Çünkü biz Yaradan'ın yarattığı müthiş oluşumla birbirimize bağlıyız. Birimiz yok olduğunda diğerimizin, diğerimizin geleceği zaten yok oluyor. O yüzden hep beraber sevgiyle, düşünceyle değil sevgiyle karar verelim. Ne yapabiliriz? Nasıl yardım edebiliriz? Nasıl bu sessiz çığlıkları durdurabiliriz? Sevgiyle kalın.